Son dönemde konuşulan ve beklenti içerisinde olan kesim emekliler. Emeklilere destek paketi için yola çıkıldı. Bu çalışmalarda da sona yaklaşıldı. Kira, fatura, kredi yardımları ve hatta beklentiye göre Kredi Yurtlar Kurumu'nda geçirilecek bir ay tatil olarak mı değerlendirilir, nasıl değerlendirilir, o hususta bayağı tartışılıyor, kamuoyunun gündeminde yer edindi. Peki emekli destek paketinin geneline bir bakalım. Başka neler var içinde? Ne zaman devreye alınacak? İzleyelim.
Emeklilerimiz için de, tüm vatandaşlarımız için de kalıcı refah artışını sağlayacağız.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın duyurduğu emeklilere yönelik destek paketinde ilk adım atıldı.
Emeklilere kamu kurum ve kuruluşlarına ait sosyal tesislerde yıl sonuna kadar yüzde on beş indirim imkanı tanıyan düzenleme resmi gazetede yayımlandı.
Peki sekiz maddelik emekliye destek paketinin geri kalanında neler yer alıyor?
Birincisi Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait K Y K yurtlarını bir ay boyunca yaz aylarında ücretsiz kullanım elde edecekler. Bununla itibaren bir de devletin öğretmen evleri, konuk evleri var. O on iki ay devam edecek. Burada yüzde on ile yüzde on beş arasında emeklilerin işte öğretmen evlerinde, devlet demiryollarına ait konuk evlerinde indirimleri devam edecek. İkinci olarak da tren hatlarında var. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda yüzde on indirim emeklilerimize geliyor. Ayrıyetten iletişimle ilgili olarak da P T T S L aracılığıyla emeklilik paketi oluşacak. Diğer bir indirimimiz de e, P T T Kargo bir özel indirimleri olacak. E, herhangi bir posta ya da telgraf ya da bir kargo hizmetini daha uygun fiyatlardan emeklilerimiz elde edebilecekler.
Birçok alanda avantajlar sunulurken bir de kredi kartları ile ilgili bir avantaj var galiba.
Evet. Milli altyapıya uygun kredi kartlarıyla yapılan market, fatura ödemeleri, giyim harcamalarında da burada ciddi bir indirimler, indirimlerden faydalanmış olacak emeklilerimiz. Yine ayrıca emeklilere özel S G K danışma hattı olacak. Burada telefonda hiçbir zaman beklemeyecekler. Direkt danışmanlarına emeklilerimiz ulaşabilecekler.
Emekliler sosyal destek paketinin ayrıntılarına w w w nokta emekliler nokta gov nokta t r adresinden ulaşabilecekler. Aynı zamanda başvurularını da yine bu adresten yapabilecekler.
Kendi sosyal haklarını ve K Y K yurtlarındaki ücretsiz kullanım haklarını takip edebilecekler.
Emeklilere yönelik sosyal destek paketinin diğer maddelerinin ise iki bin yirmi dört yılı içinde devreye alınması planlanıyor.